Hangi Joker karakterini seviyorsunuz bilmiyorum ama son Joker filmi gerçekten benim favorimdi. Joker filminin yıldızı Joaquin Phoenix de yeni film hakkında açıklamada bulundu. Peki Joker 2 gelecek mi? Batman mitolojisi küresel popüler kültürün artık o kadar entegral parçası ki Joker karakteri için bir yandan Jack Nicholson veya Heath Ledger argümanı geçerken 2019 yılında gösterime giren ve Joaquin Phoenix'in harika oyunculuğu ile hepimizi karakterin iç dünyasını teatral bir seyahate çıkartan Joker, Phoenix'e de en iyi erkek oyuncu Oscar'ını da kazandırmıştı. Filmin yönetmeni Todd Phillips aslında daha önce Joker için bir devam filmi planları olmadığını açıklamıştı. Fakat daha sonra Warner Bros'un yeni Joker filmi için yeşil ışık yaktığına dair bilgileri ortaya çıkınca Joker 2 için pek çok kişinin içinde yeni bir umut doğmuştu. Son açıklama ise direkt olarak Joaquin Phoenix'ten geldi. Phoenix verdiği bir röportajda bu adamla yapabileceğimiz ve hatta daha fazlasını keşfedebileceğimiz bazı şeyler var dedi ve yeni bir Joker filmine dair umutlarımızı tazeledi. Ancak kesin bir şey de söylemedi. Tabii ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Peki siz ne düşünüyorsunuz ve en önemli soru şu. Sizin favori Joker'iniz kim?